Selim, bravo Selim. Çok güzel gidiyorsun. Dikkatli git. Çok güzel.
Super, Emira.
Uuu, çarpacak. <laughs> Yıktı. <laughs> Selim dur. <laughs> Trafiği durdurdu.
Emira, bitte schaust du genau, wo du hinfährst, ja? Bitte.
Selim.
Fahr. Aber genau schauen.
Selim dikkat et. Selim aferin oğlum.
Entschuldigung. Siehst du, was du nicht gefahren, ich gleich schon noch. Langsam, genau, super, super, super. Jawohl.
Selim süpersin, süpersin. Dönerken yavaş gaz ver.
Ja, Lisa, du bist zu klein.
<laughs> Karışma, o biliyor işini. Keşke Selim en önde olsaydı. Selim bas gaza. Dönerken dikkat et oğlum, tamam mı? Süpersin.
Super, die Emira, einfach nur nach vorne schauen, wo du hinfährst. Immer schauen, wo du hinfährst.
Biraz gaz ver oğlum. Aferin. Selim hadi, çok güzel sürüyorsun. Devam et. Hızlan hızlan, arkadaki sana yapışacak yoksa. <laughs>
Biraz hızlı bassana o geçemez.
Selim yol vermiyor ki arkadakine. Selim bas. Geçecek seni, bas Selim bas.
Selim o eliyle bassana oraya.
Dikkat et.
Wenn man Jacke anzieht, ist es kalt.
Bas.
Bas bas oğlum bas.
Kolaymış yani bunu sürmesi de. Selim bas.
Machst du das? Lisa, lass.
Hadi bas oğlum. Gaza bas, bas.
Oğlum parmağıyla bas ona.
Hadi geç, kızı da geç Selim. Selim. Şu çocuğu hep sıkıştırıyor. Selim bas.
Jacke.
Selim kaç, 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 kaç. Önüne bak, önüne bak. Önüne bak. Aufpassen. Oh my God. Yapıştılar İbo. <laughs>
Super, Emira, schau nach vorne.
Selim bak, hızlan, hızlan bak. Selim bas gaza. Bas oğlum. Hadi görüşürüz.